Merhabalar, bugün tel tedavisi gören birçok hastamızın yaşadığı en önemli problemden bahsedelim. Braket kırılması. Braket kırılması nedir? Nasıl tedavi edilmesi gerekir? Braketler tel tedavisi süresi içerisinde dişlerimiz üzerine yapıştırdığımız küçük gri ya da beyaz kutucuklar aslında. Bunları biz özel yapıştırıcılarla diş yüzeyine yapıştırıyoruz ve hastalarımızın çok sert gıdaları tüketmemelerini, asitli içecek içmemelerini ve çok iyi diş fırçalamalarını istiyoruz. Çünkü çok sert bir şey yediğimizde, mesela zeytinin çekirdeği değdiğinde bu yapıştırıcılar ne kadar güçlü olsa da diş yüzeyinden braketin kopmasına neden olabiliyor bu yediklerimiz. Ve braket diş yüzeyinden ayrılıyor. Ve hastalarımızın tekrar hekimine ulaşması gerekiyor. Çünkü onların tekrar yerine yapıştırılması gerekiyor. Yapıştırmazsak ne olur? Tedavi sürelerimizde uzama gerçekleşebilir. Bu nedenle tedavi süresi içerisinde hem fırçalamaya hem de yediklerimize ve içtiğimiz gıdalara çok dikkat etmemiz gerekmekte. Teşekkür ederim.